Herkese günaydın. Herkese günaydın. Moye. Anne aşağı indiğinde ne dedi?
Hı?
Anne aşağı indiğinde ne dedi? Wow yaptı değil mi? Ne yaptı anne aşağı indiğinde?
Odanın adı?
Kim yaptı bunu?
Baba.
Baba yaptı değil mi?
Ya.
Kimin için yaptı?
Mo yaptı.
For we?
For minutes.
For me. <laughs> Heel mooi olmuş.
Ya.
Babaya dankjewel dedin mi?
Thank you, Baba.
<laughs> Alsjeblieft kızım.
Biz aslında hiç kutlamayız sevgililer gününü. Aslında yani hiç kaç seneden beri evliyiz ama demek ki bu sene bir şeyler yapmak istemiş. Hoşuma gitti yine de. Düşünülmek güzel bir şey. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bakalım. Açalım. Anneye mektup.
Pasta.
Vasthouden. Ga je lezen? Anne için, anne oku. Oku bakayım ne yazıyor.
Okay.
Bir de içinde fashion check var. Teşekkür ederim.
Var.
<laughs>
Yakalarım.
Bak yere yatıyor gel diye. Kafanı şey koydun. Av oldu. Aa, av oldu. Bak bu var bu. Bu. Av oldu. Yavaş. <laughs> Buraya koy. <laughs> Nereye vurma kafanı. <laughs> Bu da yeni çıktı ya. <laughs> Çıktı.
Anne, nerede papi?
Kar mı yağıyor? Aa, nasıl yağmur?
Kayam.
Kaç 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 kaç. Ay! <laughs> Oh, yere verir. Kar yağıyor. Kar mı yağıyor? Ay.
Ya.
Nog klein beetje yağıyor. Düşecek ama aşkım. Tam saçım gitti. Ben bundan kaçayım. En iyisi.
Seni yakalam. Seni yakalam.
Ben seni yakalarım.
<laughs> Bir de seni yakalıyorum diyor ya.
<laughs>
<laughs>
Seni
Yakaladın mı? <laughs>
yakaladım.
Ben de ikinizi birden yakaladım. <laughs>
Hadi içine. İçine koyuyoruz gel.
Hadi.
İçine. Opruimen. Al. Deze. Koy içine koy. Di. İçine koy. İçine. Aferin. Goed zo Melis, sen biliyorsun zaten. Koy hadi.
Net mi?
Ne öğreniyor da.
Bu ne Mert? Bu ne Mert? Bira göbeği mi o?
Ama anlamıyla bir pazar günü her şey böyle çok ağır, yavaş yapıyoruz. Yani İlhan bu sabah bana bir sürpriz yapmış kahvaltıda. Bu akşam beni bir de yemeğe çıkartacakmış.
Ney?
Etek giydim, görüyor musunuz?
Ney?
Etek. Ben eskiden çocuklardan önce çok etek giyerdim.
Ney? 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 Ney?
Neredeyse hiç pantolon giymezdim. Sonra anne olduktan sonra çok pratik olduğu için, rahat da hareket edebildiğim için legging, pantolon, hep kot.
Ney? Ney?
Evet, stoplicht.
Mert bak.
Komşu.
Ama aslında benim o kadar güzel eteklerim var ki, birbirinden güzel eteklerim.
Yan. Tık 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 tık.
Bir de ben ofiste uzun seneler ofiste çalıştığım için çok güzel böyle ofis kıyafetlerim falan da var.
Şuna bak ya, hergele ya, yaramaz.
Ay nasıl güzel hazırlanıyordum ya. Aklıma geldikçe makyaj, saç, kıyafetim, şu kadar topuklar gidiyordum ofise.
Başka bir hayat gibi şimdi sanki. Türkiye'den gelen postada geldi bu kitap. Çok güzel bir kitap. Size sonra göstereceğim bunu. Melis ve Mert'e geldi.
Nee, voor mis.
Evet, o Melis'in ya.
Niet voor anneanne.
Annenin değil, Mert. Mert ve Melis'in, ikinizin.
Nee.
Ya takmaya çalışıyor şimdi.
Nee. Niet.
Niet diyor bak. Van Mert en van Melis. Dur. Bunu böyle tak. Deze. Ja. Zo. Hı. Oké. Ja. Oh. <laughs> Nog een keer gel.
Ne?
<laughs> Şimdi oldu. Aslında bugün ormana gitmek istiyordum. De hava buna izin vermiyor. Çünkü yağmur var. Yağmur yağıyor. Çok soğuk, aşırı soğuk. Eksilere girdik biz Hollanda'da. Türkiye'de nasıl bilmiyorum ama biz burada eksilere girdik. Yani eksi kaçtı? Eksi 2 mi neydi?
Bugün +1 de yarın -2 falan olacak.
Ay, ah kafa gitti. <laughs> Snowboard mu yapıyorsun? <laughs> Dile bak dile.
<laughs> Melis'ten destek alıyor.
Highlighter'ımı görüyor musunuz bunu? Geçen Instagram'da paylaşmıştım Catrice'in highlighter'ı. Ana. Beni uzaydan beri görebilirler ha. Nasıl parlıyor yüzüm? Size göstereyim. Instagram'da da paylaşmıştım. Catrice Mineral Highlighting Powder. Hiçbir şey beklemiyordum ben bundan aldığımda. Yani güzel görünüyordu. Belki hani bir hafif bir şey verir diye düşündüm. Bayağı bir parlatıyor.
Ya ya ya.
Yağmur yağıyor. Annemlere arabayla 2 dakika, 2 dakika bile değil. 2 dakika. Yani 1,5 dakika, 2 dakika o kadar yani.
1,5 dakika.
Hiçbir şey. Bu sokaktan çıkıyoruz. Ana yoldan biraz gidiyoruz. Oradan tekrar dönüyoruz. Tamam, geldik o kadar. Yani o kadar yakınız birbirimize. Şu evleri görüyor musunuz? Evlerin güzelliğine bakın. Garajı falan da var. Daha yapılıyor. Yepyeni. Daha hiç kimse oturmuyor buralarda. Yeni yapılıyor. Bunlar benim hayal evlerim. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel.
Bunlar ikili ama.
Evet, bunlar ikili. Bunların tek evleri.
Biz tekli istiyoruz.
Evet, biz tek <laughs> istiyoruz.
Arka bahçesi küçük bunların ama onlar istemem.
Evet, bahçesi küçük olabilir de evin yapımı.
Evet.
Evin yapımı. Aa, ama burada birisi oturuyor galiba.
Mimarisi çok güzel.
Mimarı falan, evet.
Bu tekli bak.
Ah, inanılmaz. İnşallah bir gün böyle bir evde oturmak nasip olur. Koskocaman ev. Yani o zamana kadar da belki 3. 4. de gelmiş olursa herkes rahat rahat kendi odasında geniş geniş çok güzel olur. Ben hiçbir zaman yani aman olmaz, çok büyük hayal falan demiyorum.
Her şey olabilir.
Her şey olabilir. Her şey. Yani bunu hayattan gerçekten öğrendim. Biz bir yatak odalı apartmanda otururken ilk hani vlogla başladığımızda o evimizde yani tek yatak odalı küçücük bir evdi orası. 50 metrekarelik. Yani orada oturduğumuzda hiç şimdiki gibi geniş büyük bir evimiz olacağını da hiç hayal edemiyordum. Ama çok şükür o da nasip oldu. O yüzden hiçbir zaman küçük hayal etmeyin. Her zaman hayalleriniz büyük olsun. Çünkü Allah çok büyük ve gerçekleşebiliyor. O yüzden hayal kuracaksınız, hayalleriniz koskocaman olsun. Yağmur yağıyor ki. Bir de natte sneeuw diyorlar Türkçe'de, şimdi ıslak kar diyeceğim. Çok tuhaf gelecek size. Hani böyle kar ama hani böyle şey kar, tutmayan kardan böyle. Yine yaptık, çocuklar yok. Bugün pazar, her yer kapalı. Aslında bugün çok güzel işte dışarıda gezilirdi. Hani böyle romantik tur falan yapılırdı. Ne diyorlar Türkçe'de natte sneeuw'a?
Sulu kar.
Ha, sulu kar. Ne çok güzel. Ne güzel ıslak kar.
Ne? <laughs> Çevirmişsin tam.
Tam çevirmişim. Sulu kar. Evet, sulu kar. Şimdi yavaş yavaş lokantaya gidiyoruz.
Yerim.
<laughs> Yerim.
Yerim. Gel.
Ja.
Dınki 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 dınki. Dınki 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 dınki. Dınki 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 dınki. Toka düştü. Toka düştü. Toka düştü. Melis de düştü.
Kapat.
Geliyorum. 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 Geliyorum.
Sana yazın büyük bisikletlerden alalım ya.
Yeah.
Acıdı mı? Nereye geldi? Oo.
Öyle
Au ya, öyle yaptın. Babam almış anneme. Biz eve geldik. Çocukların ikisi de uyuyor. İlhan şimdi bir film bulmuş, bir film yüklemiş. Onu izleyeceğiz beraber. Posta kutusuna gitmiştik ya. Yağmur Dokgöz Bursa'dan 12 yaşında bunu çizmiş. Ne kadar güzel. Melis yazıyor, Mert yazıyor. Frozen elbisesi var, kalp var, Türk bayrağı var, araba var, futbol var. Çok teşekkür ediyorum Yağmurcuğum. Çok öpüyorum seni. Bunu tabii ki saklayacağım. Bana gönderilen her şeyi ben saklıyorum. Benim özel bir tane karton kutum var. Ikea'dan almıştım. Diğer posta kutumuza da çok mektup gelmişti. Onların hepsini ben saklıyorum. Ömür boyu saklayacağım. Çok güzel. Görüyor musunuz? Mektuplar yazıyorsunuz. Ben <sighs> ne kadar değerli ben anlatamam. Ben bunları saklıyorum. Benim için çok değerli bunlar. Ve bunu göstermek istiyorum. Çocuklar buna bayıldı. Özellikle Melis, çünkü Mert daha küçük pek anlamıyor ama Melis buna bayıldı. Bu bir çanta, sırt çantası. Bunu açtığınızda içinden bir tane kitap çıkıyor.
Ne yazıyor? Minik Eller Beceri Kitabı yazıyor. Melis yazıyor. Üstte, altta da Mert yazıyor. Bu bir kitap ve ben bu kitaba bayıldım. Böyle açtığınızda galiba bu böyle biraz Montessori usulü gibi geldi bana. Çünkü eğitici bir kitap. Her şey ama gördüğünüz her şey el yapımı. Yani inanılmaz emek var bu kitapta. Bu balonları görüyor musunuz? Hepsi çıt çıtlı. Şöyle teker teker çıkartabiliyorsunuz. Mesela siyah balon siyahın üstüne, pembe pembenin üstüne. Burada da bunları kapatmayı, açmayı öğrenebiliyorlar. Yani elma ağacımız var. Bunlar çıt çıt böyle yine. Elma ağacımız var. Burada çamaşır asıyoruz. Beyazlar, renkliler. Çamaşır makinenin için açıyorsunuz. Bak içinden çorap morap bir şeyler çıkıyor. Kapatıyorsunuz. Bak isterseniz bunun üstünde böyle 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 ütü yapabiliyorsunuz. Burada minik minik mandallarla çamaşır asabiliyorsunuz. <laughs> İnanılmaz güzel ya. Çok hoşuma gitti. Çok güzel yapmışlar. Buraya da işte kirlileri koyabiliyorsunuz. Burada da işte saç örmeyi öğrenebilirsiniz. Örmeyi. Bunun içinde yine bir sürü şeyler var bak. Bunu böyle giydirip, bu İlhan galiba. Bunu böyle İlhan'ı giydirelim üşümesin. Ondan sonra burada bir tane örümcek var. Aşağı çekebiliyorsunuz, yukarı çekebiliyorsunuz. Burada da bir tane kurbağa var. Kurbağanın dilini böyle uzatabiliyorsunuz. Yine çıt çıtlı. Sonra burayı açtığınızda fermuarlı burası. Daha da büyütüyorsunuz. Yani o kadar eğitici ki anlatamam size. Melis buna bayıldı. Yani hiç elinden düşmüyor. Burayı da gurbetçi aile dikilmiş bizim bot. <laughs> Burası da araba. Bak, polis arabası. Böyle. Sonra bunu çıkartabiliyoruz. Sonra ambulans yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Tekrar çıkartıyoruz. Sonra bunu böyle bunu yapıştırarak itfaiye yapıyoruz. Ne kadar güzel <laughs> değil mi? Yüzü de isteğinize göre saç mı? Saç bu. Saç. Melis ve Mert ne kadar şanslılar. Çok ama çok teşekkür ederim. İsmi Minik Eller Beceri Kitabı. Bugün için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Biz şimdi film izleyeceğiz.
Görevimiz.
İşte şimdi önce bir saat kavga edeceğiz hangi film izleyeceğiz diye. <laughs> Çünkü ikimizin film zevki de çok çok farklı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.